Nuh'la Melek'in babasıyım.
Lan sen ne yüzle geliyorsun lan buraya?
Amca sen inan.
Siyah Kalp yirmi sekizinci bölüm birinci fragmanı duygusal ve gerilim dolu anlarla seyirciyi derinden etkiliyor. Bölümün başında, geçmişin karanlık sırları yeniden açılıyor. Benim sana yaptığımı söylediğin o iğrenç şeyi yapmadığımı söyle. Bu cümleyle birlikte bir karakter, yıllardır üzerine yapışan bir suçlamanın gölgesinden kurtulmak için çırpınıyor. Ancak karşısındaki kişi affetmeye pek niyetli değil. İki çocuğunu bırakıp kaçtın. Ve ardından gelen tehdit her şeyi özetliyor: beş milyon dolar ve hanın tapusunu istiyorum. Bu kadar. Tahsin ile Halil arasında ipler iyice geriliyor. Halil, gerçeği haykırıyor: Ben Halil Çakırca. Nuh'la Melek'in babasıyım. Bu söz, sadece bir gerçeği değil, aynı zamanda büyük bir itirafı da beraberinde getiriyor. Ancak Nuh'un sert tepkisi bölüme damgasını vuruyor: Amca sen inandın mı? Madem sen de benden şüphe duyuyorsun, bitti. Öte yandan Sumru karakteri, büyük bir içsel dönüşüm yaşıyor. Sen bu değilsin artık Sumru. Sana ağlayıp sığınacak kadın değilsin. Artık güçlü, geçmişiyle yüzleşmiş bir kadın olarak karşımıza çıkıyor. Melek ise annesiyle ilgili hayal kırıklığını dile getiriyor: Ben de senin gibi düşünüyordum ama anneniz bizi bu kadar kolay inkar etmeseydi eğer.